Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda memleketlim var, değerli bir kardeşimiz var. Ee, Rize'den gelmiş. Hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç Bey.
Sadık kardeşim, nasılsın, iyisin?
Teşekkür. Siz iyisiniz.
Şöyle mikrofonu da tut da kısa bir şey şöyle. Ee, Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Evet.
Eyvallah. Ee, biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından memleket neresi?
Memleket Rize, Kömürcüler Köyü.
Rize kömürcülere buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Sadık Kişmir.
Sadık Kişmir. Kimin oğlu?
Adil Kişmir derler.
Anne babası sağ mı?
Arıcı, sağ.
Allah sağlık versin. Yaş kaç oldu Sadık kardeş?
Amin. Yaş kırk dört oldu neredeyse.
kırk dört. Evet, bir saniye. kırk dört yaş oldu. Ee, yaş gidiyor değil mi Sadık?
Aynen, durmak yok.
Sağ olun.
Olduğu yerden devam.
Ne iş yapıyorsun Sadık?
Ben e, kamu, kamuda çalışıyorum, personelim.
İki dakika. Personel çalışıyorsun.
Evet.
Ee, pekala. Kaç kardeşsiniz?
Dört.
Dört kardeşsiniz. Yayınlar konusunda yayınları beğeniyor musun? İzliyor musun?
Evet.
Ne demek istersin yayınlar konusunda?
Yani, yani elimiz, ya insanlarımız malum şu anki ortam biraz e, sıkıntılı.
İnsanları konuşturuyoruz. Yok yok, insanları konuşturuyoruz. Böyle bir arşivde anı kalıyor değil mi?
Çünkü aynen, aynen.
Evet, hiç aklından geçiyor değil mi yayına e, biz de konuk oluruz.
Hayır yani hayır, kesinlikle geçmiyor.
Ama bunlar bir arşiv biliyorsun değil mi?
Aynen, aynen.
Kaç çocuk var Sadık?
Ben evli değilim.
Ya, niye yakışıklı adamsın?
Ben yok, ben yok.
Ee...
Ben önüme geleni gönderiyorum, istediğimi yapıyorum, ben, ben yok.
<laughs> İnşallah hayırlısıyla evlenirsin da öyle ev, evlenirsin.
Hayırlısı, hayırlısı inşallah.
Ee, buradan seni izleyenlere, sevdiklerine, tanıdık eş dosta, yayın aracılığımızda ne söylemek istersin?
Yani Ramaz yani
Selamlar sevgiler. Selamlar sevgiler.
yani o kadar.
<laughs> O kadar.
Daha hiç şey.
Ee, Rize'de yaşıyorsun.
Ramazan ayı. Aynen.
Rize'de yaşıyorsun. Ee, bugün de bu akşam da gönderiyor seni memlekete değil mi?
Allah nasip ederse.
Say seyahatle böyle konforlu şekilde değil mi?
İnşallah, İnşallah.
Ha, şimdiden hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ olasın.
Ee, buradan e, söyleyeceğim bir mesajın var mı ya?
Yok. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlı olsun.
Ramazan iyi gidiyor. Havalar serin.
Aynen. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok şu an.
Bu sene çok yağmurda yağdı değil mi?
Aynen.
Çok yağmurda, yağmurda yağdı. Nasıl Rize'de hayat, memnunsun değil mi Rize'de yaşamaktan? Şimdi çokları akrabaların hep İstanbul'da, orada burada.
Yani çalıştığımız nokta orası olduğu için ister istemez memnun kalıyorsun.
Rize ga- gayet güzel.
Yani hem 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 olduğun yer, büyüdüğün yer.
Ha, kaç senedir e, çalışıyorsun personel?
Personel olarak aşağı yukarı on beş sene.
on beş sene maşallah. kırk dört mi yaş?
Aynen.
E, emekli de bir on sene mi kaldı?
Yani.
on sene kaldı.
Yani bir şey aradan bir şey çıkarsa belki biraz daha erkenden.
Yani e, e, pe, peki ya Sadık, e, yok evliliği emekli olduktan sonra mı düşünüyorsun? Niye böyle yani ha? Annenin babanın sağlığında değil mi? İnşallah evlenirsin de düğününe geliriz ya değil mi? Sağ olasın geliriz.
Ya yazılmış, yazılmış olur, yazılmamışsa bir şey yok.
Ha, inşallah, inşallah.
Yani nasip, nasip neyse odur.
Sadık, e, müşteri de var, önemli bekletmeyelim.
Tamam.
E, pekala. Buradan son olarak amcaların, dayıların, tüm akrabalarına, buradan arkadaşlarına da bir selam söyle, yayını bitirelim.
Aynen. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum tekrardan.
Evet.
Sağlıklı günler diliyorum.
Eyvallah.
Herkese selam. Saygı yani. Başka bir şey yok. Herkes kendine iyi baksın.
Şairlik var mı sende?
Zaman.
Şairlik.
Hayır yok yok.
Şairlik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdi Rize Kömürcüler doğumlu Sadık İşbir'le güzel hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç T V düzenleyen görüntüleri herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere.
İnşallah.
Miraç T V izlemeye Sadık değil mi?
Devam.
Yakışıklı bir asılla kameraya yerine çıkalım. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Kendinize.